Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Çak.
Tamam.
Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte Kore'den ve Azerbaycan'dan gelen atış...
abur cuburları deneyeceğiz.
Evet, deniyoruz.
Ama bir saniye, bir konuğumuz daha var arkadaşlar.
Şimdi
Geliyor hemen.
evet geliyor. Cookie.
Merhaba.
Evet tamam Cookie'cim, sen çekilebilirsin. Tamam, ilk başta neyle başlıyoruz o zaman? Skittles'la başlayalım. Tamam.
Tamam Cookie, sen otur şimdi, gel şöyle.
İlk başta Skittles'la başlıyoruz.
Hayır, Skittles'la baş.
Skittles. Evet.
Paça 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 paça.
Skittles. Şimdi bir tane al içinden. Yeşil alalım ikimize.
Mor alalım.
Tamam.
<gasps> Mor. Siyah da var.
Hadi at ağzına.
Siyah. Başka yok mu?
Beri at ağzına hadi. Bayağı meyveli değil mi?
Çilek deneyelim. Bundan biraz tane denemiştim. Arkadaşlar, Türkiye'deki Skittles'ların aynısı.
Ama bu daha da aromalı.
Evet, daha aromalı. Oh, bayağı aromalıymış, çok güzel. Sarı deneyelim.
Ben bunu hızlı çekime mi alsam? Alamıyorum zaten.
Ekşi bir tık.
Hı hı. Tamam.
Bu kadar yeter.
Hı hı. Bu long chips'i deneyelim. Dur Beril, Beril dur.
Şimdi
Böyle.
sarısını koparıyoruz.
Neyse. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Onu çıkar şimdi.
Ben açayım mı? Bir dakika bir dakika, ne diyor? Ha. Ne yapılışını ben de sandım noodle oluyor.
Yapılışı nasıl yapıldı?
Aa, noodle demişsin arkadaşlar. Bur burada.
Ha dur dur hayır hayır söyleme.
Tamam. Çok güzel yemeklerimiz de var. Sadece abur cubur da değil, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar biz normalde...
Niye?
Gerçekten mi?
Evet.
İçinde yiyeceğiz değil mi?
Evet.
Yalnız arkadaşlar biz bunu diğer arkadaşlarımızla çekecektik ama birisi gelince diğeri gidiyor.
Onlar gelmedi.
Birisi geliyor, diğeri gidiyor. Şimdi Ayşe'nin de yeni gittiği için onlar pazar günü gelecek yarın. Biz de bugün yiyoruz arkadaşlar. Dayanamıyoruz çünkü haftalardır bunlar var.
Evet. Aslında bu Azerbaycan'dakiler yeni geldi. Ben sana dedim uzun diye. Şimdi
Arkadaşlar.
Pringles bahar, hmm, Pringles'tan aynısı. Değil mi?
Hı hı.
Pringles yeşil kutunun aynısı ama çok daha güzel kokusu.
Ve bunun daha çok aroması var.
Hı hı.
Bu Azerbaycanlılar nedense bayağı aromalı aromalı yapıyor ya.
Ama çok güzel. Neliymiş?
Mevsim yeşillikler ve soğan.
Aa.
Yoğurt ve soğan işte.
Sa ekşi yoğurt ve soğan.
Hı hı.
Diş mi kırdım?
Şaka.
<laughs>
Hadi. Hmm. Bak ben yana atıştırmalığa geçiyorum.
Lütfen bundan kanalımıza bir şey buldum. İkiye kır.
Kırdım.
Hayır, kır bir.
Hı.
İçine Skittles koy.
Hayır ya, çok kötü olacak. Mor mu koyayım? Tamam.
Deniyoruz arkadaşlar. Üstünü de kapatıp şansına. Al bir tane daha.
Hmm. Tamam, ben kapatmayacağım üstünü.
Veya ben de.
Hadi üç.
Voila.
Hı.